2000 küsur ayet var laiklikle alakalı. وَلِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Göklerin mülkiyeti, yeryüzünün mülkiyeti Allah'ındır demiyor mu Kuran? Mülkiyet Allah'ındır da o mülkiyetine Allah nasıl karışmaz? Göklerin ve yerin sahibi olacak ama karışmayacakmış. Şu rezil olur rezile bak. وَلَهُ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Göklerin ve yerin mülkiyeti ve hakimiyeti Allah'ın olacak ama kadınların başörtüsüne Allah karışmayacakmış. Şu hayvana bak. Ne korkunç, ne korkunç. İşte dünya Müslümanlarının bir numaralı meselesi bu mudur değil midir? Siz söyleyin. İşte onun için evvela kanamayı durdurmamız lazım. Evvela laikliği kaldırmamız lazım. Alem-i İslam'ın kurtuluşu Türkiye'nin kurtulmasına bağlı. Türkiye'nin kurtulması laikliğin kaldırılmasına bağlıdır. Vallahi böyledir, billahi böyledir. Allah'ın ve Resulünün önünü kesen madde budur. Allah'ın dininin hayata hakim olmasına engel budur. Problemlerimizin çözülemeyişinin vallahi sebebi budur. Ben bu konuşmayı Genelkurmay Başkanlığı'nda yapmaya hazırım. Yeter ki fikir hürriyeti olsun. Ben burada fikrimi açıklıyorum. Kimseyi tehdit etmiyorum, kimseyi tahrik etmiyorum, kimseyi gidin de şuraya vurun lan demiyorum. Düşünün diyorum. Anlayın diyorum, ayet okuyorum. Okuduğum bu ayetleri Milli Güvenlik Kurulu'nda vallahi açıklamaya hazırız. Ayet ayet, kelime kelime, mana mana. Ya Kur'an'ı ortadan kaldırsınlar yahut laikliği kaldırsınlar. Laiklikle Kuran bir saniye bir arada duramaz. Ya laiklik bir kenara itilecek ya Kur'an-ı Kerim. Ama 70 senedir kenara itilen kimdir? Kur'an-ı Kerim'dir. Ya Müslümanlar. Git ki cennet bulasın bakayım, mezarlara okumak için Kur'an-ı Kerim geldi. Her mezarın başında bir Kuran okunuyor. Peki yaşayanlara okunmak için Kur'an-ı Kerim gelmedi mi? Mezarlıkla ne alakası var Kur'an'ın? La tettehizû ilâheyni, iki ilah kabul etmeyin. Bir yaratan ilah, bir de yöneten ilah. Halbuki Kur'an'ın getirdiği nizam, sistem, hüküm nedir? Yaratan da Allah'tır, devam edin. Yöneten de Allah'tır. Vallahi ayet var. Elâ lehül halku vel emr. Bak, emir yönetmek demek. Halk yaratmak demek. Yaratmak da Allah'ındır, yönetmek de Allah'ındır. Yönetimi Allah tayin eder, sen tayin edemezsin. E canım Allah bu selahiyeti nereden alıyor? Yaratmaktan alıyor. Sen de yaratıcı ol, sen de yönetici ol. Yaratıcı olmadan yönetici olamazsınız.
Yönetmek Allah'a mahsustur. Kanun koymak, nizam koymak, bu helaldir, bu haramdır demek yalnız kime mahsustur? Allah'a mahsustur. Hadise budur. Bu itikadımız bizim yani. Temel inancımız bu. Daha her şeyden evvel bunu anlatmak lazım çocuklara, gençlere, adamlara, insanlara. Evvela buradan başlıyor. Elif, ba noktası buradan başlıyor. İki ilah kabul etmeyin. Efendim, camide gidip Allah'a ibadet ederim, evlendirme dairesine gidip de orada da İsviçre'den alınan kanunlara göre evlenirim. Camide Allah'a göre, nikah dairesinde İsviçre kanunlarına göre olur mu olmaz mı? Nasıl olmaz ya? 70 senedir oluyor. Haberiniz yok mu? Vay Müslümanlar, vay gafil Müslümanlar. Bak çelişkiyi görüyor musunuz? Çatışmayı görüyor musunuz? Niye? Kur'an'da Allahu Teala'nın kadınlarla nasıl evleneceğine dair ayetler var mı yok mu? 70 senedir bu ayetler ne oldu? Ses gelmiyor. Kaldırıldı ya, iptal edildi, ilga edildi. Geçersiz sayıldı. Niye bilmiyorsunuz? Şu anda düşünün ki halkının %99'u Müslüman olan Türkiye'de Diyanet İşleri Başkanı'nın İslam'a göre kıydığı nikah geçerli mi değil mi? Vallahi geçersiz. Ya Allah'ın ayetleri geçersiz olur mu? 70 senedir geçersiz zaten, haberin mi yok senin? Hadi kalkın, hadi kurtul, hadi belini doğrult bakayım. Hadi yen bakayım düşmanları, kafirleri, Hristiyanları bak. Vallahi üç büyük düşman birleşti. Sırplar, Ruslar, Rumlar. Üçü de birleşti, Türkiye savaşa hazırlanıyorlar. Neyle gidiyorsun savaşa? Yok hocam biz askerlerimizi Zeki Müren'i çağırırız, cepheye götürürüz. Nah götürürsün. Zeki Müren'le adam ölüme gider mi hayvan? Hocaları çağıracaksın. Gel ey hoca efendi, şu askerleri şehadete, gazaya, savaşa, cihada götür diyeceksin. Bülent Ersoy'u çağıramazsın zavallı, zavallı. Şimdi bir serseri bir şarkıcı, çalgıcı çıkmış, Tarkan mı ne? Geçen gün ne diyor? Gençlerin ilahı diyor. Vallahi duydunuz mu duymadınız mı? Gençlerin ilahı diyor, görüyor musunuz? Şu şerefsiz televizyoncular. Gençlerin ilahıymış. Görürüm savaş patlasın da neyle gidiyorsun, neyle gidemiyorsun. Bakın Sırpların Sırbistan'da, Sırpların önünde papazlar var. Rusların önünde vallahi Ortodoks papazları var. Rumların önünde kim var? Rumların Rum. Hepsinin patrik ve papaz var. Ama Müslüman Türklerin önünde ne hoca var, ne İslam var, ne bir Müslüman var. Bosna'ya asker gönderdiler. Gördünüz mü görmediniz mi? Naklen yayın yaptılar. Bosna'ya 1500 asker uçaklara bin. O Bosna'ya asker gönderme töreninde hiçbir tane hoca var mıydı yok muydu? Vay size, vay size!
Görüyor musunuz Müslümanlar? Amerikalılara bakın, vallahi Amerikan ordusu nereye inerse oraya evvela kilise çadırı, evvela kilise çadırı kuruluyor. Doğru mu yanlış mı? Bunu bütün dünya biliyor. İtalyan ordusu nereye giderse evvela kiliseyi ve kilise papazını ortaya koyuyor. Niye hani bizim dinimiz, hani bizim hocalarımız, niye Bosna'ya asker gönderirken niye Diyanet İşleri Başkanı yoktu? Niçin Kur'an-ı Kerim okunmadı? Müslümana hesap sormaya alışın ya. Tuttuğunuz milletvekilinin anasını ağlatın. Vallahi sizin sırtınızdan geçiniyor milletvekili. 80 milyon net maaş alıyorlar. Zehir zıkkım yesinler. Sıkın ulan gırtlaklarını bu adamları, sıkın, sıkın, sorun. Sorguya çekin bu milletvekillerini. Köyünüze sokmayın, kasabaya sokmayın. Sorun be, susmayın be. Ne susuyorsunuz ya? Siz seçtiniz, sorun, sıkın, hesap sorun. Milletvekili milletin hizmetçisidir. Milletin başında bela değildir, soyguncu değil, eşkıya değildir. Ama sen susarsan o da üstüne kusar. Allah-u Teala cümlemizi ikaz eylesin inşallah. Camide Allah'a, caddede, çarşıda, pazarda başkasına itaat eden adam iki tane ilah edinmiştir. Bak ayet okuyorum. Efendim caddede başka, camide başka, çarşıda başka, camide başka, o başka şey, bu başka şey. Demek şu demek, o başka Allah, bu başka Allah. Bak görüyor musun? Artık gelin bu lafları yemeyelim. Bu sözleri yemeyelim, yutmayalım, kül yutmayalım. Akıllı, izanlı, imanlı olalım. Laiklik kelimesini işittiğiniz zaman tiksinin, tükürün. Nefret edin. Şirk-i mutlaktır. Din işleri ayrı, devlet işleri ayrı diyen adam, şu Kur'an'ı öperek söylüyorum, vallahi kafir olur, billahi kafir olur. Yapmayın Müslümanlar, biz Müslümanız. Müslüman kalmaya mecburuz. Müslüman ölmeye mecburuz. Kafir olarak ölmek mümkün değil. Ebedi cehennemde kalmak mümkün değil. Korkunç bir şey. Bunu yapamazsınız. Buna razı olamazsınız. Bunu isteyemezsiniz. Bir mum ateşinde, bir mum ya, mum dediğiniz nedir yani? Bir mumun ateşinde şehadet parmağınızı kaç dakika tutabilirsiniz? Bir söylesin. Nasıl ebedi cehennemde ateşte kalacaksınız? Hiç mi düşünmüyorsunuz? Efela tetefekkerûn. Hiç mi düşünmüyorsunuz? Efela tettekûn. Hiç mi korkmuyorsunuz ya? Ne cesur adamlarsınız ya?
Ayet-i kerime çok müthiş. Devam etmesi lazım. Bitiremedik. Zaman bitti, ayet bitmedi. Zaten de öyledir. Haftaya Allahu Teala aman zaman verirse, fırsat, ruhsat, kudret verirse, İnşallah Teala bu ayete devam etmek üzere Hak Teala cümlemizi rızasına, rahmetine, Kur'an'ın ahkamına nail eylesin inşallah. Etrafımızdaki düşmanları yurdumuzda, bölgemizde, beldemizde, dünyamızda, alemi İslam'ın bölgelerinde, evlerimize, köylerimize, yurtlarımıza, yuvalarımıza tuzaklar, belalar, savaşlar, terörler, anarşiler hazırlayan